Evet arkadaşlar, hepinize selam arkadaşlar. Ne yaptınız ve Comics'i yani Kıvanç Akın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yaptınız ve Comics'i. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandan sonra Brawl Stars'a girdim. Ve arkadaşlar yeni hesap aldım Brawl Stars'ta. Niye böyle bir şey yaptım derseniz arkadaşlar, artık ben de Brawl Stars oynamaya geri başladım. Arkadaşlar şöyle hesabı arkadaşlar bu arada Canazok diye bir arkadaştan aldım. Yani Canazok yakın arkadaşım. Onu da çok teşekkürler buradan video izliyorsan. Evet arkadaşlar, buradan hemen Surge gelmişti bugün de hemen Surge kostümünü alalım bedavaya. Bu arada arkadaşlar sponsorumuz Masterpin, ondan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Agam normalde 35 binlik hesap aldım ama sonra çıktı onda. İşte bugün başka bir insana verdi onu. Ve arkadaşlar o zaten banlandı. Banlandı dedim yani hani Gmail arkadaşlar artık şey kod gitmiyor. O bizim arkadaşta da vardı eski hesapta. Arkadaşlar şöyle 56 karakterli. Benim eski şey de 50 idi ama 56 bu. Bayağı da güzel şeyler var arkadaşlar. Ne yalan. O zaman arkadaşlar tanıtmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce Shelly'de şöyle arkadaşlar var. Altın 3 bu arada tek ünvanı olan karakter. Şöyle kostümleri böyle. Ardından arkadaşlar Nita 520, bakın 782 kupa arkadaşlar. Nita'da arkadaşlar bu kostümler var. Nita'da 500 kupa. Colt'u da arkadaşlar şöyle, ben bunu kullanıyorum. Yakışıklı Colt 776 kupa, 766 kupa. Arkadaşlar artık bu hesaptan kasacağım. Hatta artık ben kasım videoları da gelecek. Evet şöyle arkadaşlar 774 kupa. İsteyenlere bu arada ekliyorum arkadaşlar. 600 arkadaşlar ben facecam'i kapayım mı? Siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle kupayı ama facecam'dan dolayı. 683 kupa. Ardından El Primo arkadaşlar, bunda güzel bir kostüm var yani. Ben bunu da seviyorum da bu da iyi. 490 kupa. Arkadaşlar en düşük kupasına bakalım. Yani arkadaşlar sıfır kupalar var. Tabi o kadar olur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar en düşük kupası yani kasılmış olarak 45. Arkadaşlar yani hani bakıyorsun yani şu 490'ları görüyorsun yani 490, 490, 500, 500, 600, 700. Arkadaşlar serseri mortisi var Zevan. Ardından zebani boğusu var. Peynir moğusu var. Ardından dediğim gibi arkadaşlar şurada Sünger Bob şey var. El Primo'su. Ardından Çürüyen Dynamike. Cupcake Daryl. Ardından Viking Bull'u. Dalga Ustası Jack'i, ben bunu beğeniyorum. Şu şeyde arkadaşlar çok kostüm yok ama olsun. Bizim eski hesapta vardı hepsi neredeyse. Frank'te arkadaşlar şöyle hayalet şövalye şey var. Ardından Lily'de kostüm yok. Bazı arkadaşlar kırmızı Godzilla Baz var ve bende arkadaşlar Godzilla Baz yoktu eski hesapta. Arkadaşlar maalesef eski hesabın adı Lilcan. Ama maalesef bunu değiştirmeyeceğim ve böyle kalacak. Arkadaşlar hesapta şöyle bir unvan var. Şöyle de arkadaşlar bronz 2024 hepsi bronz, gümüş, altın, elmas ve gizemli olarak gidiyor. Biz Master'a kasacağız arkadaşlar. Efsaneviye.
Bu arada arkadaşlar bugün de rank kasacağız PUBG'de, onun için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar onun dışında yani kupada kasacağım hafta sonu ben. Büyük ihtimalle BB kasarım. Bu arada arkadaşlar bunda beyaz kurt Leon da var. Gizemli kostüm. Yani buradan biraz arkadaşlar bu arada fiyat olarak kaç liraya aldım söyleyeyim. Kaç liraydı lan? Unuttum. 200 liraydı arkadaşlar. Çok ucuz bir fiyata geldi bana. Onun için arkadaşlar şöyle bayağı şeyleri var. Biz arkadaşlar yani yakında bir kupa kasma yayınları gelecek. Ama biz bugün rank kasacağız maalesef. Yani böyle güzel bir hesabım olmasa muhteşem olabilir arkadaşlar. Çok uzun bir video olmayacak biliyorum sizin için. Ama like atmayı unutmayın dediğim gibi. Onun dışında arkadaşlar şöyle profilleri de böyle. Bunlar var arkadaşlar. Melek Max'i var arkadaşlar, bu arada onu unuttum. Melek Max'i var. Şöyle Melek Max var. Ardından İblis Colette var. Ardından Otis'te bir karakter vardı. Otis. Otis neredesin Otis? Otis, şeytani Otis var. Ardından böyle gidiyor arkadaşlar. Hesap gayet iyi. Benim ilk defa böyle bir hesabım oluyor. Yani ilk defa dedim yani yeni böyle büyük hesaplarım oldu benim. Ama arkadaşlar hepsi bu anlamda. Yani böyle şu an büyük bir hesabım oldu. Biz bunu kasacağız arkadaşlar hesabı. Yani bu yıl bir 50.000 bekliyoruz. Kulüpte kim var? Biri ayrılmış. 17.000 kupa. Arkadaşlar bu arada Nike Spor'da gelin. Onda da arkadaşlar YT var. O da arkadaşlar başkan. Onu da bekliyoruz yorumlara. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.